Merhaba arkadaşlar. Tamamen oyun hamurundan yaptığım 44 Kedi adlı çizgi diziden Lampo sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Lampo'nun bacaklarını alalım. Bu çizgi dizi 4 yavru kedinin maceralarını konu alıyor. Çak bebeşlik. Lampo, yavru kedilerin oluşturduğu bir müzik grubunun solisti, şarkıcısı. Genellikle bir tişört giyiyor. Tişörtün üzerinde sarı şimşek var. Siyah bir beyzbol şapkası takıyor. Ama şapkayı ters takıyor. Onu çıkaralım. Lampo'nun turuncu bir kürkü var. Onun bıyıkları da çok özel. Lampo'nun bıyıkları ona yön gösteriyor. Bir yere gitmesi gerektiğinde ya da kaybolmuş çeşitli kedi eşyalarını ararken bıyıkları yardım ediyor. İşte ağzı. Yüzünün tek tarafında böyle mavi bir yıldırım var. Şimdi onun turuncu kafasını alıyorum. Acaba sizlerin kedisi var mı? Bir kedi çok çok iyi bir arkadaş olabilir. Lampo'nun gözleri mavi. Çok oyuncu, çok da hareketli bir kedi o. Bakalım şimdi sürpriz yumurtamızın içinde neler var. Yumurtam tamamen soyuldu. Bakın kim burada. Bu çok tatlı ve yumuşacık bir Lampo oyuncağı. Lampo bir müzisyen. O şarkı söylemeyi ve gitarını çalmayı çok seviyor. Lampo ile arkadaş olabilseydik keşke. Belli ki çok çok eğleniyor. Ve arkadaşlarından laf açılmışken işte Meatball.
44 Kedi de Meatball'da ana karakterlerden biri. Grupta o da klavye çalıyor. Bu ikisinin harika maceraları var. Bir Lego paketi açalım. Evet, işte çok çok güçlü bir süper kahraman. Bu Bay Mucize. İşte bir pijama askerler oyuncağı. Owlet'e merhaba diyelim. Aracına binmiş. Romeo'yu kovalıyor olabilir. İnişe geçti. Ve bu da son sürprizim. Bu bir Los Kitties oyuncağı. Biraz oyun hamuru ve sürpriz paket var. Aa, ne kadar tatlı bir kedicik. Sanırım resim yapmayı seviyor. Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtamdan eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.